Bir marka var ki bu yıl resmen oyun basıyorlar. Bahsettiğim marka tabii ki de Ninja Gaiden markası. Ninja Gaiden oyun dünyasının ilk yıllarında çok çok adından söz ettirmiş, insanları kendisine bağımlı etmiş, zorluğuyla nam salmış bir platform serisiydi. Yıllarca farklı konsollara, farklı varyasyonları ve farklı oyunları da çıktı. Ardından iki binli yılların ilk yarısında başlamak üzere yeni bir üçlemeye imza attılar Team Ninja ekibi. Bu üçleme üç boyutlu bir hack and slash oyunuydu ve bunu da oynayanlar bazı oyunlarını sevdi, bazılarını sevmedi ama genel anlamıyla özellikle ilk oyun e, hack and slash dünyasında önemli bir yer etti kendisine. Ardından marka yıllardır uzun süredir sessizlikteydi. Neredeyse on yıl, belki de on yıl aşkın süredir kendisi hakkında hiçbir şey görmedik. Ufak collection'lar falan çıktı ama yeni bir proje yoktu. iki bin yirmi beş yılına girdiğimizde ise Ninja Gaiden serisi adeta oyun dünyasına geri dönmek için elinden gelen her şeyi yaptı. Bunu söylerken ne demek istiyorum? Öncelikle yılın başında serinin ikinci oyununa Black isimli bir remastered tarzı bir, e, oyun yayınladılar. Bu yetmedi. Ardından Ninja Gaiden Ragebound isminde iki boyutlu eski tarzda çok güzel bir, e, platformer oyunu da diyemem ancak iki boyutlu bir aksiyon oyunu yayınladılar içinde platformer'da bulunan. E, bu da yine nasıl bir oyun olduğundan birazdan bahsedeceğiz. Ben kendisini seviyorum. Ve son olarak da yılın sonlarına doğru geçtiğimiz aylarda serinin yıllar sonra gelen devam oyunu Ninja Gaiden dördü yayınladılar. E bunların da en azından ikinci oyun ve dördüncü oyun Game Pass'te vardı. Ragebound da ilgimi çektiği için satın aldım derken normal şartlarda çok uzak olduğum, hiç oynamadığım, hep uzaktan baktığım, ha bu seri de böyle bir seri diye düşündüğüm o, e, seriye bu yıl üç oyunuyla birden girmiş bulundum. Ve hazır bu kadar da oyunlarını oynamışken yıl bitmeden bu adamlar ne yapıyor, <laughs> neden bunu yapıyorlar birazcık konuşalım istiyorum. Çıkış sırasına göre mi gideyim yoksa nasıl gideyim bilmiyorum. Ben en iyisi oyunları en beğenmediğimden başlayarak anlatmaya başlayayım. Maalesef ki ben bu oyunlar arasında en çok Ninja Gaiden ikiyi sevemedim. Neden bilmiyorum. Baktığımda insanların beğendiği bir oyun olduğunu da görüyorum. Oyun aslında genel olarak baktığınızda vahşeti, kanı, oy-, animasyonları falan güzel görünen bir oyun. Gerçekten ilk başlarda oyun beni bir kendine çekecek gibiydi ama çok kısa bir süre içerisinde ben kontrollerde inanılmaz sinir krizleri yaşattı yani bu oyun bana. Çok garip biliyorum, bununla alakalı herhangi bir yorum da görmedim. Bu tamamen benim aptallığım olabilir mi? Kuvvetle muhtemel benim aptallığımdır. Hack and Slash'lerle müthiş aralarım yok. Bayonetta biri oynamıştım. Devil May Cry'ları, e, hiç bitirmedim ama ara ara biraz birkaç oyununu oynadım. D M C oynadım. D M C'yi bitirdim. En son videosunu da yapmıştım kanala. Onun dışında da, e, D M C beşe bakmıştım falan. Hani yani Hack and Slash'lerle çok fazla aram yok ama hiç oynamıyor da değilim. Yine ufak tefek bazı, e, indie Hack and Slash'leri de ya da, e, two A Hack and Slash'leri de oynamıştım.
Ama Ninja Gaiden ikiyi oynarken o kadar rahatsızlık yaşadım ki gerçekten ben bu oyunu oynamaktan hiç ama hiç keyif alamadım. Bundan dolayı da çok kısa bir süre oynadıktan sonra oyunu kenara koydum. Yani bu bahsettiğim süre bir saat bile olabilir. E diyebilirsiniz daha sonrasında alışırdın. Ne yalan söyleyeyim, o sıra oynamayı bekleyen çok oyunum vardı ve oynanışından zerre keyif almadığım Ninja Gaiden iki Black ile e, vakit geçirmek istemedim. Ama yani ilk yani orijinal oyunun, ikinci oyunun görselliğini falan yeniledikleri daha güzel bir versiyonu olduğunu insanlar söylüyor. Özellikle e, bu arada yani sadece görsel yenileme yok sanırım. Ben orijinal oyunu oynamadığım için bilmiyorum ama şöyle yorumlar da gördüm. E, iki, iki Black dörtten daha güzel olmuş diyen insanlar vardı. Burada da oyun içerisinde ufak değişiklikler olabildiğini düşünmeye başladım. Ben sıfır bir kullanıcı yorum yapıyorum. Maalesef ki Ninja Gaiden iki Black benim hoşuma giden bir oyun olmadı ve çok hızlı bir şekilde kenara bıraktım. Serinin en yeni oyunu olan Ninja Gaiden dört ise Black'e göre birazcık daha uzun oynadığım bir oyun oldu ama maalesef onun da sonuna gidecek motivasyonu bulamadım. Burada kontrollerde bir sıkıntım yoktu, oynanışla alakalı çok bir sıkıntım yoktu. Her ne kadar e, komboları yapmak çok zahmetli hissettirmiş olsa da bilmiyorum, e, genel combo şeması benim çok fazla hoşuma gitmedi oyunun. Ama katlanılmaz bir durumda değildi, oynuyordum, ilerliyordum ta ki oyundan sıkıldığımı fark edene kadar. Sürekli aynı düşmanlarla savaşıyorum, sürekli birbirine çok benzeyen mekanlarda savaşıyorum ve kesinlikle e, Black'teki o kanlar, vahşet, kendini içine çeken görsel hava oyun içerisinde yok. Evet, animasyonlar fena görünmüyor ama bir anda curcunaya dönebiliyor ekranda yaşananlar ve bunun yanında e, kan vesaire de çok çok azalmış oyunda. Bu da ister istemez vuruş hissiyatını bir hayli azaltan, azaltan bir şey olmuş. E, bundan dolayı da Ninja Gaiden dördü e, Black'e göre çok daha uzun süre oynadım. Ama sonuna gelecek motivasyonu maalesef onda da bulamadım. E, bu da ister istemez yavaş yavaş ha, abi seni de gel şöyle bir kenara alalım dedirtti bana. Ama şu, yani oyunla alakalı şunları söyleyebilirim ki e, güncel piyasada hack and slash'lerin hiç çıkmadığını düşünürsek türü sevenler için bence e, iyi bir alternatif olmuştur. İnsanların oynarken e, müthiş keyif aldığını düşünmüyorum. Yani oha ya ne oyun yapmışlar, yaşasın ben bu oyundan dolayı çok mutluyum dememiştir insanlar. Ama e, ortalama seviyede bir tatmin almışlardır diye düşünüyorum türün hayranları. Eğer türü sevmiyorsanız ve bu oyuna türe girebilir miyim diye düşünüyorsanız bence doğru adres burası değil. E, seriye girmek için de ne kadar doğru bir yer olacağını ben yorumlayamıyorum. Dediğim gibi ilk oyunu oynamadım, üçüncü oyunu oynamadım. E, bundan dolayı net bir yorumunu yapmıyorum ama e, Black'ten daha akıcı bir oynanışı olduğunu şahsen ben düşünüyorum. E, bunun dışında komboları gitgide açılıyordu. Komboları siz kendiniz açıyorsunuz ilerledikçe. E, ve komboları yaparken benim en büyük zorlandığım noktalardan birisi e, normal şartlarda hareket etmek için kullandığım şu analogu çevirerek sürekli combo yapmak oldu. E, Ya daha önce illaki bunu kullanan, bu sistemi kullanan bir oyun oynamışımdır. Yani mutlaka hack and slash'lerde olmuştur. Ama burada hiç akıcı hissedemedim ben bu combo sistemini. E, sürekli olarak bir yani beynim ben ne yapacağımı düşünmeye başladı. Bu da beni oyundan gitgide soğuttu. E dediğim gibi yani türün hayranları bana bu konuda kızabilirler. Ulan sen ne diyorsun? Mis gibi oyun yapmışlar, mis gibi combo sistemi var e, diyebilirler. Tekrar söylüyorum, ben e, türün hayranı olmayan oyun seriyi ilk defa oynamış bir oyuncuyum. Türün daha önce birkaç oyunlarını oynadım ama asıl yani e, nasıl söyleyebilirim? Asıl hayran kesimin, asıl hack and slash'çi kesimin içerisinde bulunan birisi değilim. E, Ninja Gaiden dört boş kalırsanız oynayabileceğiniz, bir göz atabileceğiniz, Game Pass'te olmasının büyük artısı bulunan bir oyun. Ama bunun dışında gidip de satın alın oynayayım der miyim? Maalesef ki demem ama yine de karar sizin. Ha ama neyi satın alın dersem tabii ki de Ninja Gaiden Ragebound'u. Ben bu oyunu çok sevdim. Ee, eski usul e, Ninja Gaiden'lardan gelen bir oyun yapmışlar ve bence çok eğlenceli olmuş. Çok hızlı bir aksiyonu var. Sürekli olarak oyunun içerisindesiniz. Saniye durmuyorsunuz. Yaptığınız her şeyi düşünüyorsunuz ve e, güzel de görünüyor. Zaten görsellik olarak harika bir görsellik yapmışlar oyuna. Ve bunların hepsini topladığımda benim çok hoşuma gitti. Ninja Gaiden Ragebound bence bu üç oyun arasında açık ara en iyi oyundu. Ben çok keyif aldım oynarken. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer e, yani tür ilginizi çekmiyorsa bile girip birkaç saat bakabilirsiniz. O birkaç saatte en azından hoşunuza gidecek mi gitmeyecek mi net bir şekilde bunu görürsünüz. Çünkü genel anlamıyla bu türde oyunlar oynasam da aşırı derecede benim e, ilgi alanıma giren bir tür değildi. Oyuna da ben gireyim de çok uzun saatler oynayayım niyetiyle girmedim. Girip bir göz atacaktım. Oynadıkça biraz daha oynayasım geldi. Oynadıkça biraz daha oynayasım geldi. Ve baktım her sürekli olarak oyun oynadığım dönemde bilgisayar açtığımda hadi birazcık oynayayım, hadi birazcık oynayayım diye oyunun içine girmeye başlıyorum. E bunu güzel yapan nokta ders, ne derseniz tabii ki de e, oyundaki kontroller. Yani çok anlık kontrollerinize refleks verebiliyor karakter. Bu da çok önemli. E, bu şekilde refleksleriniz önemli olduğu oyunlarda tepki süresi çok çok kısa. Tuşa bastığınızdan e, bastığınız şeyi yapıyor karakter. E zaten genelde olarak da çok basit bir tasarım var. Yani yıllardır gelmiş tasarımı olabildiğince e, modernleştirmeye çalışmış yapımcılar. Bence başarılı da olmuşlar. Çok bir şey beklemeden e, aslında tam olarak beklentinizi ayarlayarak girebileceğiniz bir oyun. Çünkü e, oyun dünyasında çok fazla benzerlerini gördüğümüz bir oyun olduğundan dolayı Ninja Gaiden Ragebound az çok ha bu oyunda şunu yapacağız diyorsunuz. Bana kalırsa oyunun herhangi bir ekstrası yok. Herhangi bir yeni yaptığı bir şey yok. Ama her zaman söylüyorum, her oyunun Amerika'yı yeniden keşfetmesine gerek yok. Bildiğimiz şeyleri iyi yapan oyunlara ihtiyacımız var. Tabii ki bokunu çıkarmadıkları sürece. Bence Ninja Gaiden Ragebound'un da alanında büyük bir boşluk vardı. Burayı güzel bir şekilde doldurdu.
Ya aynı ay ya da bir ay sonrasında falan da Shinobi çıkmıştı. Ee, üst üste birazcık denk gelmeleri de garip oldu. Aynı türde oyunlardı. Hala Shinobi oynayamadım, vakit olmadı ama onun da çok iyi olduğunu söylüyorlar. Ama yani Ragebound bana bir hayli keyif verdi. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, evet bir yılda üç tane oyun bastılar falan diyorum. Ama bu üç oyunun da yapımcısı, yayıncısı falan tamamen farklı. Ee, ne oldu bilmiyorum. Ninja Gaiden markası herhalde açık arttırmaya falan çıktı. Herkes kafasına göre Ninja Gaiden alıp yapmaya başladı sanırım. Ama sonuç olarak aynı markanın oyunları bunlar. Ee, birisi remake yapıyor, diğeri yeni oyunu geliştiriyor, diğeri bir ee, şey iki D oyun yapıyor, side scrolling. Güzel. Ya bence yapsınlar. Ee, daha güzel yapsınlar. Ama yani daha güzel. Ee, Ninja Gaiden dört direkt Xbox Game Studios'un yaptığı bir oyundu. Ve her zamanki Xbox oyunu e, seviyesinde kalmış. Yani şuraya çıkamamış. Şuraya da inmemiş. Şurada bir yerde kalmış maalesef. Ben Black'i buraya koyarım. Ragebound'uysa buraya koyarım. Bence yılın çok başarılı oyunlarından birisiydi. Yapımcısını tebrik ediyorum. Bu arada gördüğüm kadarıyla e, direkt birebir aynı yapımcılar mı bilmiyorum ama e, Steam sayfalarında Blasphemous'ları falan da gördüm. Sanırım Blasphemous'ların yapımcıları yapmış, yayıncıları da yayınlamış olabilir. Bilmiyorum ama e, öyle bir bağlantı da var efendim. Blasphemous'ları da çok seven insanlar vardı. İkincisi çıkmıştı. İkincisi o kadar sevilmedi falan. Bu çok ayrı bir konu efendim. Ben lafı daha fazla uzatmıyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ninja Gaiden bol bol çıktı bu sene. Aranızda hangisi bu üç oyun arasında ilginizi çekiyorsa girip oynayabilirsiniz. Dediğim gibi benden bu kadar. Esen kalın efendim.